Konuyu biraz daha sadeleştirecek olursak, Nedim Bey'in cinsel fonksiyonlarını işlevsiz hale getirecek herhangi bir sıkıntısı yok. İzninizle benim acil servise gitmem gerekiyor.
Nasıl olur? Benim kızım evde, gözümün önünde.
Olmuş bitmiş işte Seher Hanım. Kız Şeniz Hanım'a açılmış. O da test yaptırıp doğru olduğunu öğrenince işte ortalık karışmasın diye alelacele apar topar basmış nikahı. Beni daha fazla konuşturma Seher Hanım. Konuşturma beni. Sana demiştim. Ben bir anneye bunu söyleyemem demiştim.
Benim kızım.
Senin kızın kendinde bile olmayan yeğenimi kullandı. Bunun adı istismardır Seher Hanım.
Sen soktun aklına. Parayı da, pulu da, o uğursuz nikahı da sen soktun aklına.
Ben senin kızının aklına içinde şurasında olmayan hiçbir şeyi sokmadım Seher Hanım. Beni daha fazla konuşturma.
Benim kızım.
Benim kızım yapmaz diyorsan ana yüreğinle değil ama vicdanınla yapmaz diyebiliyorsan eğer önce beni suçla. Yetmedi, tekerlekli sandalyedeki damadını da suçlarsın.
Agah Bey, doktor ne dedi merak ettim de.
Senin bilmediğin hiçbir şey söylemedi Neriman Hanım.
Benim kızım yapmaz diyorsan, ana yüreğinle değil ama vicdanınla yapmaz diyebiliyorsan eğer, önce beni suçla. Yetmedi, tekerlekli sandalyedeki damadını da suçlarsın.
Diyemedin. Benim kızım yapmaz. Diyemedin. Benim kızım yapmaz. Diyemedin. Diyemedin. Diyemedin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.